Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ana yemeklerinizin yanına şipşak hazırlayabileceğiniz nefis kabaklı bir tarifle geldim. Bu tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak kullanacağımız kabakların baş kısımlarını kesiyoruz, kabuklarını soymuyoruz. Ben üç adet kabak kullanırım diye düşünmüştüm. Fakat rendeledikçe miktarına baktım ve fazla olacağını düşündüm. Bu üç kabağın sadece ikisini kullandım ben. Rendenin kalın yeriyle kabaklarımızı rendeliyoruz. Bir adet orta büyüklükteki soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyoruz ve uygun tavaya alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağını ekleyerek soğanlar diriliklerini kaybedinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız yumuşayıp hafif rengi dönmeye başlayınca üzerine rendelediğimiz kabakları ilave ediyoruz. Orta ateşte ara ara karıştırarak kabaklar yumuşayıncaya kadar soteleyeceğiz. İlk aşamada kabaklar suyunu salacaktır. Sotelemeye devam ettikçe suyunu çekecektir. Suyunu tamamen çektikten sonra ocaktan alabilirsiniz. Kabaklarım istediğim şekilde sotelendi. Son olarak bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek tekrar karıştırıyoruz. Daha hızlı soğuması için ayrı bir kaseye alalım. Kabağa en çok yakışan yeşilliklerden biri şüphesiz dereotu. üç dört dal kadar dereotunu ince bir şekilde kıydım ve kabağın içerisine ekleyerek tekrar karıştırdım. Kabaklı karışım soğurken diğer tarafta sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Ben iki su bardağı kadar yoğurt kullandım. Yoğurdu uygun bir kaseye aldıktan sonra üzerine bir diş ezilmiş sarımsağı ilave ediyoruz. Eğer daha yoğun sarımsak tadını seviyorsanız iki diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyerek sarımsaklı yoğurdumuzu karıştırıyoruz ve hazır hale geliyor.
Kabağımız da soğudu. Artık yoğurdu ilave edebiliriz. E, yoğurdu ilk aşamada kontrollü bir şekilde eklemek istedim. Kıvamına baktım. Sonrasında tamamını eklediğimde kıvamının daha güzel olacağını fark ettiğimden hepsini e, karışımın içerisine ekledim. Artık servis tabağımıza alabiliriz. Ben son olarak üzerine tereyağı ve kırmızı toz biber karışımından hazırladığım sosu eklemek istedim. Hem çok lezzetli hem de oldukça sağlıklı olan bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videomun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın, hoşça kalın.